Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde indefinite pronouns'a bakacağız. Pronouns tanıdık gelebilir çünkü daha önce subject pronouns görmüştük. Kişi zamirleriydi onlar. I, you, we, they, he, she, it yani ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamına geliyordu. Bu seferse indefinite yani indefinite belgisiz demek. Belgisiz zamirlere bakacağız arkadaşlar. Peki belgisiz zamir ne demek? Diyor ki belgisiz zamirler belli olmayan, yani spesifik olmayan, bilinmeyen ya da cümlede ana odağı olmayan kişi, nesne ve yer isimlerinin yerine kullanılırlar diyor. Yani ana odağımız olmayacak, cümlede asıl önemli olan şey kimin yaptığı belki olmayacak, değil mi? Ya da bilinmeyecek ya da belli olmayacak diyoruz. Peki üç tane şey saydık. Kişi yani people, nesne yani things ve yer yani places olarak kategorilere ayırabilirim. Peki bunların başına gelen bazı ifadelerimiz var. Mesela some gibi, any gibi, every gibi, no gibi. Onlara bakalım şimdi. İlk kutucuğumda insanlar için someone veya somebody diyebiliyormuşum. Bunlar birisi, biri gibi anlamlara gelecek. Bakın Türkçe'de iki tane söyledim. Things olunca something, bir şey anlamına gelecek. Yer olunca da somewhere, bir yer anlamına gelecek bu da. O zaman some bize genelde bir gibi bir anlam veriyor diye düşünebiliriz. Any ile başlayanlar anyone, anybody, anything ve anywhere. Şimdi any'nin şöyle bir durumu var. İki anlamda verebilirim. Ya herhangi bir anlamını verecek burada şu ikisi. Bu da herhangi bir şey, bu da herhangi bir yer anlamını verebilir. Veya olumsuz cümlede kullandığımda hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yer anlamlarına gelebilecek. Onlara yine bakacağız. Every ise her gibi bir anlam verecek bize. Zaten biliyoruz every day, her gün demek vesaire. Everyone veya everybody herkes, everything her şey, everywhere her yer anlamına gelecek. No hiç anlamını verecek bize. Zaten olumsuz olduğunu biliyoruz no'nun. No one veya nobody hiç kimse, nothing hiçbir şey, nowhere hiçbir yer anlamlarına gelecek. Şimdi notuma geçeyim. Diyor ki one ve body aynı anlamı verir. One yapısı daha resmiyken body daha çok günlük konuşmada tercih edilir diyor. O zaman someone deyince hani daha resmi konuşurken bunu tercih edebiliriz ya da yazarken someone'ı tercih edebiliriz. Ama konuşurken daha çok günlük hayatta somebody duyuyor olabilirsiniz. Şarkılarda, filmlerde daha çok somebody denk geliyor olabilir arkadaşlar. O zaman hepsini her zaman gibi cümle içinde görelim, daha iyi anlayalım, bakalım nasıl olacakmış. Diyor ki will someone please answer the phone? Bakın biraz değil mi? Böyle ne, nazik konuşuyor. Birisi lütfen telefonu cevaplayabilir mi? Birisi dedim bunun için. Aynı şekilde diyeceğim ki there is somebody at the door. Kapıda birisi var.
Üçüncü cümlem diyor ki don't just stand there. Orada durma diyor. Sadece orada ayakta dikilme. Do something. Bir şeyler yap. Ya da bir şey yap. Tekil kullanayım. Diyor ki can we go somewhere warm? Sıcak bir yere gidebilir miyiz? Bir yer, bir şey, birisi. Geldim any'lere bakalım şimdi. Is anyone there? Orada biri var mı? Hiç kimse var mı? Bakın hiç kimse gibi düşündüm. Herhangi bir gibi bir anlam verdi, değil mi? Yani kim olursa diyebiliriz. Kim olduğu önemli değil zaten. Is there anybody who can help me? Bana yardım edebilecek biri var mı? Herhangi biri var mı? Bu sadece şu any kısmı arkadaşlar tehlikeli. Fark ettiyseniz tabloda sadece onun üstüne hiçbir şey yazmadım. Çünkü dediğim gibi cümle olumsuz olursa mesela bu sonuncusunda diyor ki he doesn't anywhere to stay. Kalacak hiçbir yeri yok. Bakın hiçbir yer gibi çevirdim. Nowhere gibi çevirdim aslında. Ee, onun dışında herhangi biri dedik ya da olumlu cümlede kurarsam anybody can do that. Yani bunu herkes yapabilir. Herhangi biri aslında ama herkes gibi bir anlamda çıkıyor, değil mi? Eğer herhangi biri yapabiliyorsa herkes yapabilir gibi çevirebiliriz. O yüzden bu any'ye bir özen göstermemiz lazım arkadaşlar. Neye dikkat edeceğiz? Cümle olumlu mu olumsuz mu ona bakacağız. Zaten genel anlamından da anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Would you like anything else? Başka bir şey, herhangi bir şey ister misiniz diye çevirebilirim bunda. Hani ben bunu mesela yine kurallı öğrenmedim ama hiçbir zamanda şey sıkıntısı yaşamadım. Ya burada hiç kimse mi demek istiyor yoksa herhangi birisi mi demek istiyor gibi bir şey yaşamıyorsunuz zaten. Cümle onu size veriyor arkadaşlar. Şimdi son iki grubun örneklerine bakalım. Diyor ki the police questioned everyone in the room. Polis odadaki herkesi sorguladı. Question normalde isim, soru anlamına geliyor ama fiil olarak da kullanıldığında sorgulamak anlamına gelecek. İkinci cümle diyor ki everybody knows Tom. Herkes Tom'u tanır. Şimdi buraya gelmişken de bir şey söyleyeyim. Bunların hepsini tekil kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. Tabloda gördüklerinizin hepsini tekil kullanıyoruz. En ilginci zaten bu olması gerekiyor, değil mi? Herkes dediğimiz şey sanki çok fazla insan olduğu için çoğul olacak gibi ama belli olmadığı için, belirsiz zamir olduğu için zaten bunu da tekil kabul edeceğiz. Knows diyeceğiz bakın. Geniş zamandan hatırlarsanız biz bu s'i he, she, it'e getiriyorduk olumlu cümlelerde. Üçüncü cümleme bakayım, diyor ki when we confronted him, onunla yüzleştiğimizde, birisini confront ediyorsanız yüzleşiyorsunuzdur. Yeni bir kelime ise kelime defterinize not alabilirsiniz. Ayrıca bu da yeni bir kelime olabilir belki. He denied everything. Her şeyi inkar etti diyor. Son cümleme bakayım, diyor ki I've looked everywhere. Her yere baktım but I couldn't find, ama bulamadım diye devam edebilir belki, değil mi?
Evet, dediğim gibi bu kısımlar kolaydı. Bir any sadece birkaç anlama geldiği için kafa yorabiliyor. Son bölümümüze bakalım. No one was at home. Bakın no'nun şöyle bir özelliği vardı, bilirsiniz değil mi? Any de cümleyi olumsuz yapabiliyordu. No da olumsuz yapabiliyordu. Az önce bahsettiğim gibi any de hiç anlamına gelebiliyordu. No'ya da hiç anlamı yazdım. No hep zaten hiç anlamına gelecek. Şöyle bir farkları vardı bunun. Şimdi no cümleye olumsuzluk anlamı veriyor ya, zaten ilk anlamı hayır demek. Bir de not var arkadaşlar. Cümleye bir de olumsuzluk anlamı verdiğimiz not vardı, hatırlayın. No ile not'ı yan yana getiremiyoruz. Çünkü ikisi de olumsuz. O yüzden zaten şey demiştim. Hani olumsuz cümlede not olan cümlede any gelebilir. Ne gördük az önce? Dedik ki he doesn't have anywhere to stay. Kalacak hiçbir yeri yok demiştim. Hemen yazıyorum onu tekrar arkadaşlar. He doesn't have anywhere to stay. Şimdi bu cümle kalacak hiçbir yeri yok anlamına geliyordu. Bunu no ile kullanırsam diyorum ki he has nowhere to stay. Bakın no geldi, o zaman not gitti arkadaşlar. Bu bütün cümle yapılarında aynı. Sadece belgisiz zamirlere özgü bir şey değil. No ile not'ın böyle anlaşamadığını düşünürseniz no varsa not olmayacak, not varsa no olmayacak. Not'la anlaşan any arkadaşlar. Tamam. Olumsuz yapmak istiyorsak. Tamam, no one was at home dedim o zaman. Biliyorsunuz bunu neither'da da konuştuk, never'da da konuştuk. Bu cümle yapısı olumlu gibi, içinde not yok ama çevirdiğimizde olumsuz çeviriyoruz. Evde kimse yoktu diyoruz. Nobody knew what to say. Kimse ne diyeceğini diye devam ettiysem bilemedi diye çevireceğim artık. Aynı yukarıda yaptığım gibi. There was nothing in her bag. Çantasında hiçbir şey yoktu. There was nowhere for me to sit. Benim için oturacak hiçbir yer yoktu demiş oldum. E o zaman şimdi gidelim alıştırmalarımıza bakalım. Ee, nasıl seçiyoruz, nasıl yapıyoruz? Çeviremedim sayfamı. İlk beşini ben yapacağım yine eski sistemimizdeki gibi, son beşini size bırakacağım arkadaşlar. Seçeneklerimizi biliyorsunuz, tablodaki herhangi bir şey olabilir. Bakalım şimdi bir de diyor ki would you like to drink? İçecek ister misiniz diyor. Ne koyayım ben buraya şimdi? Yer olmaz zaten, insan da koyamam. Buraya bir şey getirmem gerekiyor. Thing kategorisinden bir şey getirmem gerekiyor arkadaşlar. Ne diyebilirim? İçecek bir şey ister misin? Değil mi? Would you like something to drink? Bu arada anlama göre birden fazla doğru seçeneğimiz de olabilir. Siz bana yorumlarda yazın. Ona göre bakarız zaten. İkiye baktım. Diyor ki the room was very dark. Oda çok karanlıktı. And I couldn't see. Şimdi yine burada thing kategorisinden bir şey kullanacağım. O zaman neyi değerlendirmem lazım? Burada not kullanılmış. O zaman ben buraya anything yazarsam hiçbir şey göremedim anlamına verir. Hani birden fazla şey de doğru olabilir dedim ya anlama göre. Mesela burada anybody de olabilir. Kimseyi göremedim. O da karanlıktı diye. O da olabilir. İkisi de kabul.
üçe geldim. Diyor ki does live in that building? Bu binada yaşıyor mu diye soracağız. O zaman does anybody live in that building? Bu binada herhangi biri yaşıyor mu? Ya da does somebody live in that building? Bu binada birisi yaşıyor mu? İkisi de olur arkadaşlar. Anybody yazayım. dört numaraya geldim. It doesn't matter where you go. Nereye gittiğinin önemi yok. You can go you want to. İstediğin yere gidebilirsin diyor. Herhangi bir yer anlamını vermesi için anywhere yazıyorum buraya. beş numaraya baktım. Diyor ki I'm bored, sıkıldım. There is to do. Yapacak bir şey demiş. Yapacak bir şey yok anlamını vermem için burası olumlu kurulduğundan ben olumsuzluğu no ile vereceğim ama nowhere değil tabii ki. Nothing yazacağım. There is nothing to do. Yapacak hiçbir şey yok anlamını veriyor. Türkçe'de hani yapacak bir şey yok diye bir ifade kullanıyoruz ya, o işte there's nothing to do olacak arkadaşlar. Umarım bir nebze de olsa bu kelimeler artık sizin için biraz daha anlamlıdır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.